iki bin yirmi üç yaz kampı T Y T Biyoloji hücrenin ikinci dersine başlıyoruz. İlk derste hücre teorisi, hücrenin yapısı, ökaryot, prokaryot hücre demiştik. Şimdi ise ökaryot hücrenin kısımlarına geçiyoruz. Ökaryot hücre üç kısımda inceleniyor. Hatırlayın, en dışta hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Evet, şimdiki dersimizde en dışta bulunan ince bir tabaka şeklinde hücre zarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu maddelere başlayalım. Sonra şekil üzerinden de bir kere daha göreceğiz. Hücre zarı çok ince bir tabakadır. Dinamiktir. Yani öyle e, hareketsiz durmaz. Esnektir, incedir ve seçici geçirgendir. İsteyen içeriye giremez. Aynı zamanda akıcıdır. Hepsinin anlamını öğreneceğiz. Hücre zarını açıklayan bir vatandaş var. Singer Nicolson denen. Bu akıcı mozaik zar modeli olarak bir model ortaya koymuş. Hücre zarına üstten bakmış. Böyle fosfolipid, geniş fosfolipid tabakası arasına proteinleri bir mozaik gibi görmüş. Sonra fosfolipid tabakasının da hareketli olduğunu görünce bu ismi yapıştırmış. Evet, bu modele göre hücre zarında neler var? Karbonhidratlar var, proteinler var ve yağlar var. Üç temel kısım var. Lipidler, evet, hücre zarındaki lipidler fosfolipidlerdir. Unutma, sorulur. Fosfolipid tabakası devamlı hareket halindedir. Zara akıcılık kazandırır. Evet, zara akıcılık kazandıran hangi kısımdır? Elbette ki yağ tabakası olacak. Şimdi geçiyoruz hücre zarının şeklini arkadaşlar. Hücre zarında iki sıra halinde yağ tabakası bulunur. Bakın, iki sıra halinde yağ tabakası bulunur. Bu yağ tabakası fosfolipid dedik. Bakın şöyle yuvarlak olan kafalar. Evet, bunlar nedir? Fosfat ve gliserol. Bunlar su seviyor. İç ve dış kısma doğru. Bunlar su seven. Hidrofilik arkadaşlar. Bunlar hidrofilik. İçe doğru yağ asidi zincirleri. Bunlara ne diyoruz? Hidrofobik, fobi, korku. Hidrofobik, hidrofilik. Alın size hücre zarının şekli. İki sıra yağ tabakası. Boydan boya uzanan, bakın boydan boya uzanan ve aralarından bir delik bulunan bu boydan boya olan proteinlere de kanal proteinleri diyoruz. Yüzeye yakın olan, işte dış yüzeye yakın olan proteinlerde Yüzey proteinleridir. İşte proteinler bu şekilde bulunuyor. Ya kanal oluşturuyor ya yüzeyde bulunuyor. Yüzeyde bulunan proteinlerin üzerinde glikozlar varsa bu glikoprotein. Yağların üzerine glikozlar varsa bu da glikolipittir arkadaşlar. İşte yapımız budur. Şimdi devam ediyoruz açıklamalara. Proteinler yüzeyde veya kanal oluşturacak şekilde e, proteinler ya yüzeyde gördüğünüz gibi ya da kanal oluşturacak şekilde boydan boyadır. Proteinler de yer değiştirebiliyor arkadaşlar. Yağlar hareket ettiği gibi proteinler de hareket edebiliyor. Zarda bulunan karbonhidratlar ne şekilde bulunur? Glikoprotein ve glikolipid şeklinde bulunur. Denemelerde çıktığı gibi önceki yıllarda gerçek sınavda da çıkmış arkadaşlar. Bu glikolipid ve glikoproteinin iyi öğrenirseniz güzel olur arkadaşlar. Hücre zarının dış kısmında bulunur. Evet, bulunduğu yer hücrenin dışı olduğunu da ele vermiş oluyor. Dışta bulunuyor bir bekçi gibi. Gelene geçene bakıyor, gel veya gelme diyor, tanıyor. Yani hücrede reseptörlük yapıyor. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Yani seçici geçirgenlik, gel veya gelme. Her hücredeki sayısı, dağılımı farklıdır. Böylece hücrelere diğer hücrelerden ayrı bir kimlik katıyor. Yani hücreye özgürlük katıyor. Hücrenin kimliğidir diyebilirsiniz. Aynı zamanda hücreyi başka hücrelerden farklı bir yapıya dönüştürdüğü için ona antijenik özellikte kazandırmış oluyor arkadaşlar. Hücre zarında bulunan bir başka yapıda kolesterol ama sadece hayvan hücrelerinde hücre zarında bulunuyor. Sağlamlık, esneklik, akışkanlık katıyor. Steroid bir yağdır değil mi? Kolesterol steroid bir yağdır ama hayvan hücrelerinde olduğunu unutmayalım. İşte hücre zarının yapısı bu. Önemseyin arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, bu hücre zarı hücrenin en dış kısmında bulunuyor. E, dolayısıyla hücrenin dışa doğru oluşturduğu yapıları da hücre zarı oluştursa daha iyi olur. İşte hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılar. İlk oluşturdukları yapı arkadaşlar sistemlerde, sindirim sisteminde mikrovilluslar çok duyacaksınız. Mikrovilluslar. Bunlar ince bağırsakta emilim yüzeyini artıran şu şekilde Evet, bu şekilde e, emilim yüzeyini artıran villuslar arkadaşlar. Hücre zarı kıvrımları ama o kadar çok yüzey artırıyorlar ki ince bağırsağı düzleştirmiş olsak bir salondan daha büyük bir alan elde ederiz. İşte bunu sağlayan bu mikrovilluslar hücre zarının farklılaşmasıyla oluşuyor. İkincisi yalancı ayaklar. Hücrenin dışa doğru oluşturduğu çıkıntılar, uzantılar. Kim yapar bu yalancı ayakları? Amipler ve vücudumuzda ak yuvarlar. Ak yuvarlarda böyle yalancı ayak oluşturarak mikropları alabilir veya damarın dışına çıkmak için böyle delikten bir yalancı ayak oluşturur ve oradan dışarıya çıkmayı sağlar. Hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan başka bir yapı siller arkadaşlar. Sil kamçının kısasına diyorduk. Hücre zarının dış kısmında bulunan çok sayıda kısa uzantı. Kimde var? Paramesyumda var. Evet, silliler ismi de oradan geliyor. Soluk borusunda var. Öğreneceğiz üreme sisteminde. Yumurta kanalında var. Bu silleri de yine hücre zarı kıvrımları oluşturuyor. Ve kamçı arkadaşlar. Son olarak hücre zarının oluşturduğu, evet, sillere göre daha uzun olan uzantılar hareket için vardır bunlar. Kimde var mesela? Spermlerde var. Spermlerde kamçı var arkadaşlar. Örneğimiz spermler. İşte bunlar hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılar. Hücre zarı ile beraber öğreneceğimiz diğer bir konu hücre duvarı. E, duvar dendiğine göre çok daha kalın bir yapıdan bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Hücre zarına göre, hücre zarı böyle ise hücre zarına göre çok çok daha kalın bir duvardan bahsediyoruz. Evet, bazı canlılarda hücre zarının dışında koruyucu bir duvar bulunur. Bu duvar cansızdır ve tam geçirgendir. Elbette ki üzerinde delikler var. Bu delikten geçen ne? Niçin geçti, geçiyorsun denmez. Seçiciliği içeride bulunan hücre zarı yapacaktır. Üzerinde hücre zarınkinden, hücre zarındakinden daha büyük porlar var, geçitler var arkadaşlar. Bitkilerde ne yapıdadır? Selüloz yapıdadır. Unutmayacaksınız. Mantarlarda kitin yapıdadır. Bakterilerde peptidoglikan, proteinli, glikozlu karmaşık bir yapı. Ve arkelerde yalancı peptidoglikan deniyor. Yani bakterilerdekinden biraz farklı olduğunu anlamış oluyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekliyle hücre zarı ve hücre duvarını beraber bir derste anlatmış olduk. Organelleri ayrı bir ders anlatmak için bu dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Faydalandıysanız beğenip abone olmayı unutmayın.